Evet, ayet-i kerimede kafirlerle dünyada eğlenmek, emel etmek. Evet. E hocam kafirlere gitmek, tebliğ için gideceğiz. Onları uyarmak için. Bütün peygamberler uyarmış. Allah'a itaat edin. Cenneti cennet o kadar. Yani onlarla gezmemişler. Onlarla yemek yemek, onlarla beraber sohbet etmeye kalmamışlar. Müslümanların yanlarına dönmüşler. Onları iyi eğitmek için. Müslümanlarla daha çok uğraşmışlar. Efendimiz Hazreti Ali ile Hazreti Ebubekir'le çok uğraştı. Ama kafirleri tebliğ etmekten de geri durmadı. Allah Teala ölçüyü güzel yapmayı hepimize nasip eylesin. Dünya hayatında yemenin, eğlenip yararlanmanın, emellerle oyalanmak kafir için her şey demek. Bu üç hususun onların başka hiçbir şeyle uğraşmayacak kadar meşgul ettiğini anlamaktayız. Kafirlerin durumu üzerinde düşünülecek, onların bu durumlarını özetlemek isteyecek olursak Kur'an-ı Kerim'de onların niteliklerini belirleyen ifadelerden daha belli ifade bulamayacağız. Yani onlar bundan oyalanıyor. Sen de benim hayır kapılarımla, sen de benim namazla, sen benim istediğim hayırlı işler. Feyza ferate fensab. Bakın Elmalı Hamdi Hazretleri, Hazretleri tefsirinde diyor ki bir hayırlı işi bitirdiğin zaman diğer hayırlı işe koş. Namazı bitirdin, insanlara iyiliğe koş, tefekküre koş, zikre koş. İlk orada uyanmıştım ben. Şimdi dönüş yaptım, namaza başladım ya. İşte bir tane bir seyyar satıcı geldi. Ya dedi sen iman ettin, namaza başladın da senin dedi Müslümanlığın iyi değil dedi. Niye dedim? E hiç dedi tebliğ etmiyorsun dedi. Sırf kaportasıyla uğraşıyorsun insanlar dedi. Ben seni dinliyorum dedi acilde dedi. Hasta sana teşekkür ediyor. Allah'a şükret. Git bir namaz kıl, bir şey demiyorsun dedi. Reçetesini yazıp gönderiyorsun dedi. Allah Allah. Ondan gittim tebliği öğrendim. Nasıl? Ya beni götürdü. Seyyar satıcı. E dedim ne sen nasıl geliyorsun dükkan, dükkanımı kapatıyorum ben dedi. E peki dedim rızık ne olacak? <laughs> Sen dedi Haseki'de çalışıyorsun dedi. Başhekim başka bir polikliniğe gönderse maaşını kesiyor mu dedi. Benim de Allah kesmiyor dedi. Dönünce dedi daha çok rızık veriyor dedi. Gel dedi tebliğ öğret. Deprem oldu. İnsan Vakfı dediler ki Sakarya'ya gideceğiz. Devlet o zaman yok. <laughs> Yok devlet. Siz o zamanları bilmiyorsunuz ya. otuz sene devlet yok. Böyle ilaç dağıtıyoruz. Amcanın biri dedi ki sen dedi devlet mi gönderdi evladım dedi. Devlet yok ya, arıyor. Yok dedim, Allah gönderdi amca. Düşündüm. Yani bu insan vakfında hali vakti yeri olanlar arabalarını getirmişler. Eşlerini çocuklarını bırakmışlar. Paralarından ilaç almışlar. Şey almışlar, bizi de götürüyorlar oraya. Ya dedim nasıl bir şey? Ben hep devlet için yani ne derse nöbet tuttum ama bunlar Allah için tutuyor. Ne güzel insan. İlk, ilk orada bir hislendim. Yani demek ki benim vakitlerimi de hayıra değerlendirmem lazım. Yani sadece namazdan değil, böyle yerlerde koşmam lazım. Allah Teala öyle güzel insanlardan ayırmasın. Ayırmasın.
Evet, bakın bu ayetler için ne diyor müfessirler? Yani bir satırda, bir satırda sana nefis terbiyesi, kafirle senin yolunun nasıl ayrı olduğu açıklanmış. Buna ancak Allah-u Teala'nın belagatı yeter. Biz bak ne kadar anlatsak mümkün değil, mümkün değil. Ayet-i kerimede aynı zamanda müminlere şu anlamda çok büyük bir uyarı var. Zevklenme, yararlanma, emellerle uğraşıp durmanın sonu gelmez emellere sahip olmaya itecek dalmamızı ve bütün bunların da nefis ve kalpte derin kökleri bulunan bir kötü ahlak haline dönüşmesinin mümin ahlakı olmasına imkan yoktur. Allah muhafaza eylesin. Allah muhafaza eylesin. Evet. Onun için ufaktan itibaren çocukları hayır işlerine alıştırmak lazım. Yani işte namaz kılmıyorsun cehennemlik. Hiç olmadı bu. Hiç olmadı. Ben mesela o zaman düşünmüştüm. Ya Salih dedim sen kırk yaşından sonra hayır, sen geç kaldın. Her şeyde geç kaldın. Dedim ki cumartesi sabahları sabah namazına camiye gideceğiz. Şükrü dedim sen de çocukları al, ben de çocukları, fakirlere beraber gidelim. Fakirlerin kapısını beraber çalalım. Onların fakirliklerini dağıtılırken bunlar da görsün. Desinler ki bak bizde fazlası var. Biz de içeri evimizden kitabımızı, oyuncağımızı getirelim. Hakikaten tesir oluyor. Mesela bak Adapazarı'na götürdüğümde bir baktım bir daha gideceğiz zaman benim işte Salih'e dedi ki baba dedi ben de götüreceğim dedi. Ne götüreceğim dedi? E benim fazla paltom varmış dedi. Oradakilerin kalmadı dedi. Şimdi götüreyim ben dedi. Bak yaşamak ne kadar önemli. Allah Teala çocuklarımızı hayırlı yerlere götürenlerden eylesin. Evet. Şimdi diyor ki gençlik gitti diyor. <laughs> Gençlik gitmedi. Sen ilgilenmedin. Bak dün mesela Beşir Ağa, Beşir Ağa medresesine gittim. Yani bir öğrenci çağırdı. İnanamadım. Beşir Ağa Osmanlı'da hayrat yapmış oraya. Her şeyden şifahanesi, yemekhanesi, şey, muazzam bir yer. Tıp talebeleri, elli tane kız demişler ki biz sadece dünya doktoru olmayalım, ahiret doktoru da olalım. altı sene cumartesi pazar gezeceğimize anne bana para ver, baba bana araba al, ben, ben gezeyim, güzel süsleneyim yerine biz gelelim İslami eğitim alalım. Oradan da manevi diploma alalım. Nasıl? Vallahi utandım. Hani insan çocuğunu altı yaşında götürebilir Kur'an kursuna ama çocuk mecbur anne babayı dinliyor. Ama onlar yirmi yirmi beş yaşında genç İstanbul'a gelmişler. Yani tıp eğitimi de ağır çapa Cerrahpaşa değil mi? beş gün eğitim görüyorlar. Diyorlar ki iki gün bize kaldı ya, bugünü de iyi değerlendirelim. Gelen hastalara manevi reçete yazabilelim. Utandım onlardan. Ya dedim, beni niye çağırdınız ki? Siz benden üstünsünüz. Benim gezdiğim zamanlarda siz burada değerlendiriyorsunuz. Baktım bir şey daha öğrenebilmeye hevesleri var. Nasıl soruyorlar?
Hocam diyor bu kadarını da yapamıyoruz. Burada bir şey verebilir misiniz bize? Tebliğde şurada nasıl yapalım? Böyle sorular soruyorlar. Hayran kaldım bak, yetişmişler. Yetiştiren anne baba var. Oraya gelip ilahiyattan gönüllü veren hocalar var. Gönüllü insanlar var. Oranın yemeklerini getiren. Yani çok güzel işlere koşturanlar var, haberiniz olsun. Öyle kendinizi böyle yani hep ahirette güzel iş yapanlara hedef alın. Yani ben onun gibi bak böyle bir yer yapamadım. Ben oraya çocuk götüremedim, hoca olamadım. Yani heves böyle olmalı. Heves arabalara değil, ev, evlere değil, ahireti amelleri olmalı. Allah Teala onlardan ayırmasın. Mesela ondan evvel de saat dörtte karşıda şeye gitme, Hüdayi Vakfı'na. Böyle Enbiya suresini işliyoruz. Bir tane baktım çocuk çok soru soruyor. Kaç? on yedi yaşındayım dedi. Ben dedi, dedim sen bir tedavi alıyor musun? Hocam dedi bayağı dedi huylarını düzelttim dedi. Nasıl? on yedi yaşında. O dersten derse koşuyor. Hem okul okuyor, hem anne babası razı, hem de hocadan manevi reçete almış, düzeltiyormuş. on yedi yaşında, on yedi yaşında. Ya daha diyor şu biraz diyor sinirimi diyor düzeltmekte diyor şeyim var diyor, eksiğim var diyor. on yedi yaşında reçeteler, reçeteden reçeteye koşan gençler var. Ama adresi almış. Yani gittiği yerler arkadaş grubunu kurdurmuşlar. Mesela buraya çağıran, Beşir Ağa'ya çağıran, çağıran kızın annesini ben ta Erzurum'da tanıştım. Erzurum'da o yaşta medresede okuyor. Nasıl? Torunları var, torunları var. İlim ve hayır kapısından ayırmıyor. Evladım da diyor sana geliyor diyor. Nasıl? Yedi tane çocuğu var. Kaç tane torunu var? Halen daha ilim peşinde koşuyor. Allah Teala yani siz nereye gidiyorsanız herkes oraya gidecek. Dönerciye gidiyorsunuz, çocuklar da oraya gelecek.